Vallahi hatırlayamadım. Hasan emmin ben aynı köylüyüz. Gerçi sen en son gördüm 3 yaşındaydın. ya bu kadar ya. Hatırlamazsın doğru. Hı. Nasıl bakalım evdekiler falan ne işe? Gerçi baban rahmetli onu biliyoruz. Babam yaşıyor. Annemi kaybettik. 3 yıl oluyor. Hah annen vefat etti. Bu sıra kalma. Hatta cenazeye gelmedik. ilk torpağa ben attım anladın mı? annen hinduydu. Cesedi gömmedik. Yaktık. He. Öteki tarafa pek iş bırakmayan dediniz herhalde. <laughs> Mekanı cennet olsun. Şimdi yeğenim bizim bir tarla mevzusu var, davalık. Ben de dedim ki biz akrabaya gidem hem bizden para da almaz. Elini yanlış anlama beni de bana dair hiçbir bilgin yok. Yani emeğini sana karşılıksız vermem için bana elle tutulur bir sebep versin. Hemen sebebi yok. söyleyeyim. Senin dayının oğluyla benim halamın kızı bunlar 50 yıl önce Hücra bir damda bakileşmişler. Oh bak muazzam bir şey. İşte ha şöyle bak. Benim bu sana gönül borcum demek Sağ ol. Zaten ben yettim Mustafa'm diğerlerinden pek de iyi. İzzet yalnız adım. Bak bunu koyduk buraya bari bunu oku.